Merhaba arkadaşlar, Zombie Graveyard Simulator oyunumuzun da yeni bir güne hoş geldiniz. Bir önceki gece başarılı bir şekilde dalgayı atlatmıştık. Şu an çalışanımız mezar taşlarını siliyor, bizim için onları hallediyor. Şimdi bizim enerji sıfır. Suyumuz var mı envanterde? Suyumuz yok. Şu depoya bunları bir atalım. Üstümüzdeki fazlalıklardan kurtulalım. Şimdi buraya gel. Dark Market. İki tane elma alalım. Abi güne yemek yiyerek başlamak gibisi yok. Tamam, bunda da su alabileceğiz. Şimdi günlük bazı görevlerimiz var. Sabahtan temizliktir, şeydir vesaire, ortalığın toparlanmasıdır. Ben bunları halledeyim geleyim. Evet. Bizim elemanımız şu an mezar taşlarını temizliyor. Biz de gelelim buradan cenaze hizmetlerinden. Abi sen ne istiyorsun? Bant urn ekle. Sadece düz yakılmak. Urn istiyor. Tamam, bunu da alalım. Ardından geliri yüksek gömülecek arkadaşlar. Sizleri kabul edebiliriz. Sizlere de teklif gönderelim. Tamam, teklifimiz kabul edildi. Bu sırada depoya da mezar taşı atacağız. Cenaze hizmetleri değil tabii ki de. Dark Market, mezarlık bakımı. İki tane bundan, iki tane bundan. Bunları da satın alalım. Bunları almamın sebebi, bunları da depoya attığım zaman benim elemanımın bunları otomatik koyması gerekiyor. Onu da bir test edeceğiz. Şimdi teslimatımız geldi. Bir teslimatı alalım. Mesela sen ve sen. Seni de buraya alalım. Sen onları yerleştirmeye gidiyorsun. Tamam. Şimdi burada alan yok abi. Bizim alanı açmamız lazım. Şuradan küreyi alıp mezar yerlerini belirleyelim. Burayı belirleyemiyoruz. Çok fazla açılmışız. Bizim burada alanımız bayağı darlaşmış yani. Tamam, şuraya kadar getirebiliyoruz en azından. Şuradan çitlerin hizasını ayarlarız. Onları da oraya koyarız. Şimdi bir taraftan eleman koşturuyor. Bir taraftan ben koşturuyorum. Bunlardan birini şuraya koy. Fix'ini de hemen krematoryuma. Bir tanesini atmış bile, güzel. Oğlum bayağı hızlı çalışıyor. Şu arabayı yollayayım ben bir yerden de. Arabayı yolladık. Şunu da boş tarafa yerleştirdik. Mezar taşını koyacak mı oradan da bir bakacağım. Mesela şu arkadaşın işlemi bitmek üzere. Bakalım bu urn istiyor muydu? Şu kavanoz işini bu sefer doğru bir şekilde beraber yapalım. Bant urn, temel urn. Tamam. Bant olan personel olan abi. Porselen olan personel nereden çıktı? Çalışanımız bizi andı. Bunu temele koyacakmışız.
Vazoyu aldık. Koyduk. Şuranın bir temizliğini de yapalım. Ben şu cenaze işlerini halledeyim, tekrar buluşalım. Bu arada kontrol etmeye geldim. Şimdi mesela şu eleman mezar taşı koyacak mı onu merak ediyorum. Mesela koşa koşa gitti, ne yapacak şimdi? Bu arada. Abi çekiçle beraber sizi alalım. Envantere ekle. Envantere ekle, seni de alalım. Envantere ekleyelim. Şuradan bir yerleştirmeye başlayalım. Buradan gidersek yine kesecek bu. Abi seni bir şöyle, iki de böyle yerleştirelim. Şuraya doğru açılırsak 50 tane defans objesi koyduğumuz için bir başarım kazandık bu arada. Ona da dikkat edelim. Bu arkadaş yakmaya gidiyor mesela. Bu yakmaya gidiyorsa şurası hazır demektir. Şunu al. Sen de bundan istiyormuşsun. Seni de yerleştirelim. Tamam, bunu da koyduk. Şunlar hazırlanıyor. Bak mesela şu mezar taşı dikmeye mi gidiyor şu an? Abi süper, tamam. Elemanımız baya baya her şeyi kendisi hallediyor. Bize herhangi bir şey bırakmıyor. Ben şu işlemleri de bir tamamlayayım. Öyle geleyim. Bugün her şeyin tıkır tıkır işlemesi lazım ziyaret saatinde. Çünkü sol üst tarafta gördüğünüz gibi tüm mezar vesaire işlemlerini tamamlamış durumdayız. Her şeyimiz okey. Burası tertemiz. Ziyaretçilerimiz geldiğinde şu an her şeyi nizami bir şekilde karşılayacağız onları diye ümit ediyorum. Ben şu çiti bir tık daha uzatıp şöyle çekip buradan kapatmaya yeltensem nasıl olur? Bakalım deney yanıyla göreceğiz ya. Şu an çok fazla sıkıntı yok. Kül vazoların satışları başladı. Bakalım bugünün hasılatı bizim için ne olacak? Ben kilisenin temizliğini unutmuşum ya. Kilisenin de sürekli temizlenmesi gerekiyor bu arada arkadaşlar. Temizlikçi gibi bir şey işe alabiliyor muyuz acaba? Zaten birazdan seviye atlayacağız. Çok az kaldı. Seviye atladığımızda da bunu görmüş olacağız. Hatta ne kadar geldi o? Temizlik yaptıkça da XP geliyor. Bu temizlikle beraber seviye tam bir tane açıldı. Yeni çalışanın kilidi açıldı. Bahçıvan kredimiz açılmış. Bahçe bankları gelmiş. Anı defteri, bronz mumluk, lamba direği, tesbih, bahçe lambası, kısa metal çit, taş döşeme kenarı, taş döşeme falan filan. Gri vazo gelmiş aynı zamanda. AR-416 diye de bir tüfek gelmiş. Süper abi. Bayağı bir şey açıldı. Bahçıvanın kilidi açıldı. Biz bu bölümde bahçenin kilidini açmamız gerekiyor. Hatta paramız da var. Şu an bahçenin kilidini açabiliriz bile. Oğlum peki kilise dediğimiz bir ortam, hani böyle ibadethane vesaire, nasıl bu kadar kirletebildiniz? Bunu da ayrı merak ediyorum. Oğlum beni niye itiyorsun?
Burayı da bir temizleyelim. Son bir tane daha kalmış. Ya reis beni bir salın. İttirmeyin sağa sola. Tamam, başka kirli bir yer ben göremiyorum. Umarım siz de görmüyorsunuzdur. Çünkü büyük sövüyorsunuzdur diyecektim, gördüm. Ya bazen böyle oyunda ben mesela bir şey kaçırıyorum, onu siz fark ediyorsunuz ya. İzlerken ben de yapıyorum onu. Büyük sövüyorum abi. Bakalım çiçeklerin depodaki durumu ne? Hibiskus bitmiş lan. Hemen çiçekler. Şöyle bir 10 tane hibiskus sipariş verdim. Oğlum. Heh. Tamam, bu hibiskuslar yeter diye düşünüyorum. Hadi biz gelin bahçenin kilidini açalım. 3000 dolar paramız var. Tabii öncesinde tuvalet temizleyelim. Klasik işlerimizdendir. İşletme oyunlarının şanındandır ya tuvalet temizlemek. Çiftlik tamam. İstediğin tohumları ekmeye bir adım uzaktasın. Bu tarım alanı sayesinde alış fiyatından çok daha ucuza mal edeceğin çiçekler ve gıdalarla kar payını önemli ölçüde arttırabilirsin. Başlamak için tek yapman gereken alanı çöplerden arındırmak. Abi yapılacak bir iş varsa biz işe su çekmekle başlayacağız tabii ki de. Ben niye su çekemiyorum? Biraz parayı bulayım, şurayı da geliştireceğim anasını. Tamam, enerjiyi bayağı bir fullledim. Çekici çek. Çekici çekme abi. Çöpleri at. En azından alınabilecek ufak çöplerden başlayalım. Şimdi bahçe olayı bizim için iyi olacak. Hatta biraz da bahçıvan olarak başlarsak direkt işe çok daha seri bir şekilde hallederiz. Abi sen tuvalet tıkadın. Bak sen tuvalet tıkadıkça ben para kazanamıyorum. Ve benim para kazanamamam ciddi problem. Gece alayınızın eşini dostunu yerler yani ona göre. O yüzden benim para kazanmam şart abi. İyi bakın buraya. Oo güzel. Çöpleri de bu aralar iyi tutturuyorum ha. Tamam, bahçeyi temizledik. Görüyoruz ki çiftliğin kilidini açtım. Burada çiçekler gibi birçok şey yetiştirebilirsin. Bunun için önce kürek ile toprak kazman gerekiyor. Kazdığın yere otomatik olarak planter box yerleştirecek. Bu alana dilediğin tohumu ekebilirsin. Her tohumun farklı bir yetişme süresi bulunur. Bazılarını günlerce beklemen gerekebilir ancak sulama ve gübreleme gibi işlemlerle bu süreyi kısaltabilirsin diyor. Tamam. Burayı tamir etmem gerekiyor. Galiba yükseltme paneli, çiftlik. Ekici sınırını artırarak aynı anda daha fazla ürün geliştirmenizi sağlar. 5 saksı alanı büyüklüğü. Al abi. Alamıyorum. Bir tanesini biz kendimiz yapalım. Ben bir küreğimi bulabilirsem. Mesela. Böyle köşeden başlayalım.
Tamam. Planterlar buraya geldi. Abi yetersiz enerji diye bir şey yok. Tamam, ne diyor üstünde? Tohum. Buraya tohum ekmemiz gerekiyor. Sonra bahçıvana salacağım bu işleri. Gel buraya Dark Market, tohumlar. Abi benim hibiskus tohumuna ihtiyacım var. 2 tane alsam yeterli olur diye düşünüyorum. Bakalım. 2 tanesi 2 pot için muhtemelen. Tamam, gübre gerekli diyor. Gübreyi satın mı alacağız? Yükseltme paneline bir gelelim. Çiftlik yükseltmesi, ekici limitini artıramıyoruz. Zombi. Zombi parçalarını gübreye dönüştüren mahsul, tamam. Şimdi gübre de satın alacağız bir taraftan. Dark Market, çiçekler. Burada gümrük, gübre yok. Gübre nerede olur ya? Yani ben göremiyorum. Umarım siz de göremiyorsunuzdur gübre muhabbetini. Hediyelikleri geç. Sonraki açacağımız şey. Şu an gübre gibi bir şey göremiyorum ben. Tamam. Çok önemli değil. Silahlar. Tüfek cephanesi kullanıyormuş. Ne kadar? 850. Al tüfek cephanesi al biraz. Ne kadar param var orada ona da bakayım. Abi bir de paramın yettiği ölçüde çit alayım. Tamam. Her şeyi envanterimize ekleyelim şimdi. Kürek, kaldır. 3, 4. 4'e bunu koyduk. Tamam. Gidelim bir envanteri de yerleştirelim buraya. Tamam, bunlar bizim için iyi bir savunma sağlayacaktır şimdilik. Hemen bir gece olsun. Yeni tüfeğimizi bir deneyelim, değil mi? Ziyaretçilere mezarlık açık. Çok güzel. Abi bu arada çiçeklerde beyaz zambak 12 tane kalmış. Hibiskus falan filan. Ben buranın yükseltmelerini de yapmam gerekiyor. Yarın belli ki biz baya baya yükseltme yapacağız. Öncelikle şu geceki bir dalgayı geçelim.
Evet. Güzel bak bunun eğimi meyimi de iyi. Tüm şarjörlerimiz dolu mu? Dolu. Şöyle şuraya çıkayım. Şu alanın dışında kalacağım. Benim için önemli olanı. Şuradan girenler buradan devam edemezler değil mi? Yani şu boşluktan da geçiyorsa. Lan. Ay anasını satayım. Tahtalamayı unuttuk biz. Ay. Kötü başladık. Kötü başladık ama iyi devam edeceğiz. Hızlı değiştiriyor. Tamam. Sen nereden çıktın lan? Abi şurayı bir tahtalayabilir miyiz? Ben bunları nasıl unuttum ya? Oğlum siz nereden geldiniz bu kadar hızlı ya? Tamam sıkıntı yok. Vurma lan ona. Ne o parayla alınıyor. Tank gelmiş. Bu şey ya Left 4 Dead'teki boomer var ya o. Bak bak bak. Abi hiç hoş değil. Benim şu arayı kapatmam lazım. Orası bir güvenlik zafiyeti. Bunu da görmüş olduk. Ay anasını satayım. Gece gece hızlı geldiler. Benim canım azaldı yalnız. Daha dikkatli olmam lazım. Gece sona erdi. Cesetlere zarar verememişler. 7 tane yapı yok etmişler. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil hem de. Paramız eksilerde ama dert değil. Hemen şu parayı toparlarız. Şuradan paralarımızı alalım. Kilise ne kadar toplamış dün? 600 toplamış. Güzel. Ben çöpleri de toplayayım. Abi çöp poşetlerini de bir düzgün atabilirsek.
Tamam, çöpleri topladık. Bir de çiftliğe gidelim bakalım. Çiftlikte durumlar nasıl? Tekrar sulamak gerekiyor her sabah. Dayanıklılık falan filan sulanmış. Okey. Bunları ertesi gün toparlayacağız. Son olarak gidip bir çalışanlardan şeye bakalım. Bahçıvana. Personel ağı. Teknisyen. Seviye 7'de açılıyor teknisyen. Rahip, piyanist, hademe. Bahçıvan. Bir bahçıvan alalım. Kiliseden lisans almak gerekiyor diyor bunun için. Tamam. Çalışanlar çiftçi. Sen başka şeylerle meşgulken tarlayla ilgilenecek bir çiftçi işe aldın. Şimdi sana bu çalışan hakkında bazı bilgiler verelim. Yeni işe başlayan bir çiftçi belirlenmiş ekim alanlarını kazabilir. Storage box'ta tohum olduğu takdirde buradan alarak ekim yapabilir. Hasat vakti gelmiş etkinlikleri toplayarak, ekinleri pardon, tekrar storage box'a yerleştirebilir. İlk eğitim sonrası daha hızlı çalışır. İkinci eğitim sonrasında ise sulama, gübreleme ihtiyacı olan ekinleri stok olduğu takdirde buradan malzeme alarak sulama ve gübreleme işlemlerini uygular diyor. Abi eğitmeye kalksak biz bunu. 300'e 500, 800 vermemiz gerekecek değil mi? Onun yerine ben ne yapacağım biliyor musunuz? Çiçekler alacağım. Benim bol bol beyaz zambağa ihtiyacım var. Biraz da petunya alalım. Beyaz zambak yeri burasıymış normalde. Petunya nerede? Bunları koy. Ve şunları atalım. Gidelim bir su çekelim. Ben kısacası günlük görevleri bir yapayım, biz buluşalım. Evet, tüm hazırlıkları yaptığıma inanarak ziyaretçileri açıyorum. Kiliseyi tamamen temizledim. Cenaze işlemlerinin hepsini birebir hallettik. Şu çiftliğe bakamadım. Abi şu yükseltmeleri bir kontrol etmek istiyorum. Mesela kilise. Vaaz kürsüsü 500'e açılıyor. Ardından çalıştırma izni açabiliyoruz. Şu an 500'üm yok mesela. Burayı bir açmam lazım. Çiftlikte ekici limitini arttırmak çok önemli değil. Ama zombi gübre makinesi önemli. Sulama sistemi falan filan açılıyor. Buradan devam edersek keşif istasyonu ile ilgili bir işimiz yok. El pompası ile ilgili bir işimiz yok. Burayı açmam lazım ki kasaları genişletelim. Abi benim bazı şeyler yapmam lazım.
Mesela ben şuradan gelen parayla biraz daha petunya almak istiyorum. Hibiskus çıkar. Petunya hem pahalı çiçek hem de satıyor yani şu an. Oğlum bir çekilin, bana yol verin. Şimdi mesela kilise. Kilise nerede? Dur, yanlış yerdeyiz. Vaaz kürsüsünü açalım. 300 açılıyormuş çalıştırma izni. Bir tane konuşma yapılması gerekiyormuş burada. Konuşma mevcut. Konuşmayı da biz yapalım. Oğlum konuşma için mini game koymak kimin fikriydi? Ufak bir hatıra bile bizi güldürmek için yeterlidir diyerekten vaaz konuşmamızı yaptık. Hayda. Hep beraber hatırlamak hepimizi iyi hissettirir. Elim alıştı. Kalp aklın unutacağını sonsuza dek taşır. Ufak bir hatıra bile bizi güldürmek için yeterlidir. Hep beraber hatırlamak hepimizi iyi hissettirir. Kalp aklın unutacağını sonsuza dek taşır. İyi bir konuşma yaptığınız ziyaretçiler bundan memnun olmuş görünüyor. Artı 13 dolar şey bırakmışlar. Bu muydur yani? Tamam, çok önemli değil. Kilise. Çalıştırma izni. Ve seviye 7 olmam gerekiyormuş. Abi her şey seviye 7 istiyor ya. Mermim ne kadar var? Çok fazla mermim yok. Şimdi Dark Market'e girelim. Abi buradan ne alsam benim işimi görür. Parayı da çok harcamak istemiyorum. 60 dolara günlük tüketim. Geç abi o iş. Biraz şundan alalım. Biraz tüfek cephanesi alalım. Ziyaret saati kendi kendine bitti. Güzel. Tuvaletler tıkanmış mı lan? Güzel. Şimdi abi şu çitlerden yerleştirmeye devam edeyim ben elimdekileri. Tamam. O zaman şöyle bir şekil yapalım. Buraya da şimdi geçebileceğimiz bir boşluğa elektrik çit koyalım. Mesela. Sonra şunların tahtalarını bir diz dur. Su içelim.
Burası okey. En zayıf noktalar şu ikisi. O yüzden bunları geliştiriyorum. Burası da okey. Aa, şeyi unuttuk lan. Ha. Şu aradan geçiyor ipneler. Onu nasıl yapacağız? Dur. Şunu bir tamir edelim. Bunu aldık mesela. Şöyle koysam şuraya geçişi az çok engeller. Tamam. Şuranın tamir işlemlerini de tamamlayalım. Biraz daha su iç. Burası tamirli. Tamam. Burası tamirli. Galiba bir şurasının tamiri kaldı. Bunu da yapalım. Biraz yatalım. Enerjimiz de dolsun bu arada. Şarjörleri de doldur. İyi, mezarlarımız var. Mezar için alanımız var. Bu geceyi rahat atlatırız gibi geliyor bana. Uyuyalım, uyanalım. Güzel de paramız var bu arada. Gece başlamasına çok az kalmış yani. Uyuyamazsın diyor. Tamam, uyanma saatindeyiz aşağı yukarı biz o zaman. Ben bunu anlıyorum buradan. Evet, şu ağacı da sökeceğim buradan. Rahat olun. Gecemiz başlasın bakalım. Hadi abi. Gece başladı. İlk dalga geliyor. Kapıyı temizleyelim. Abi bu arada benim canım da az. Çok dikkatli olmam lazım benim bu gece. Arkamdan koşan bir şeyler var mı? Yok. Oğlum çite niye vuruyorsun? Şerefsiz. Salaklar burada baktak falan kalmış galiba. İlk dalga tamam. Burayı kapat. Buraya biraz vurduk. Canım az, bir taraftan da onun dikkatini göstermem gerekiyor derken. Ay ay, bakalım ölünce ne oluyor? Nereye kadar geri atacak acaba beni? Dün akşamki dalga mı, şu anki dalga mı peki? Tamam, bu kadar param olduğuna göre şu anki dalgaya attı. Güzel.
Oğlum buradan gelen mi olmamış gerçekten? Ah ah. Çok dikkatli olmam lazım. Uzaktan çalışmam lazım. O özellikle zehirli zombiler yanımda patladığımda benim canımın içinden geçiyorlar. Hulk zombiymiş onun ismi. 10 tane öldürdüğümüz için başarım aldık. Bak bak şerefsize bak. Bunu uzaktan indirmem gerekiyor. Kendi kendine öldü. Burada patlayan zehirli zombi var. Onu bir alalım. Şerefsiz direkt mezara gidiyor. Ay ananın şeyi ama ya. Oğlum ben kaç kere döneceğim burayı? Hayda. Çitlerin arkasında mı kalsak ya? Başka türlü olmayacak gibi ha. Oğlum bir benden uzak durun. Tamam, canım çok azalmadı. Canım çok azalmadı. Tamam. Hemen şuraya koş. Toksik burada. Toksiği indirdim. Oğlum öleceğim mi?
Bak şerefsiz görüyor musunuz? Bu toksik mi? Değil. Tamam. Abi sen de bir öl. Oğlum. Şerefsiz mezara saldırıyormuş. Görmedim. Tamam, şimdi şeyin arkasından dikkatli takılacağız. Tamam, dikkatliyiz. Toksik, bundan uzak duruyoruz. 30 tane toksik zombi öldürdüğümüz için yine başarım aldık. Ya şerefsizler size. Hayda. Mermi bitti lan. Tüfek mermisi bitti. Abi mermi demek ki yetmeyebiliyormuş. Zombilerin sayısı arttıkça buna da dikkat edeceğiz. Gece sona erdi. Bir tane yenilen ceset var. 5 tane de yapı kaybetmişiz. Yapacak bir şey yok abi. Evet, yeni bir güne başlıyoruz. Oğlum yarın geceye bir hazırlık yapacağım var ya, içinizden geçeceğim hepinizin anasını satayım. Yarın gece alayınızın içinden geçeceğim. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar olsun. Bu gece bayağı zorlandık. Ertesi gece bakalım nasıl olacak. Ben şu günlük görevleri tamamlayıp yeni bölüme öyle başlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.